Herkese merhabalar sevgili dostlar. 5 Ekim Cumartesi günü Ankara Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Ankara'da bizleri 10 koşulu dolu dolu bir program bekliyor. Tahminleri beklediğinizin farkındayım ama lütfen bir videoyu burada sarmayın, bir bekleyin. Size önemli bir şey söylemem lazım. Diyarbakır 6 koşu, 1 banko, 1 alternatif tek ve bir yarışta da sadece 2 tane at yazarak geçtiğimiz bir oyuna sahip. İzmir'de de sadece bir banko var. 9 koşuda bir banko var. 4. koşuyu tek geçtik. 2. altılı başlangıç ayağı ve etrafına büyük sürprizlerle dolu bir oyun kurduk. Küçük kupon oynayan arkadaşlarımız için de, geniş kupon oynayan arkadaşlarımız için de İzmir, Ankara, Diyarbakır hepsinde bütün seçenekler mevcuttur bilginize. Bunlar için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Beğeninin yanındaki teşekkürler üzerinden bize destek vermeyi unutmayın. Veya katıl üyesi olarak da destek verebilirsiniz diyorum. Ve dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başlıyorum tahminlere. Saat 1'de ilk yarış Ankara'da atyarışı.com Coupe de Roy koşusu, kupalı yarış koşulacak. Şart 1 düzeyinde 2 yaşlı İngilizler 1400'de çim pistte koşulacak. Yine sponsorlukta olan kupalı bir yarış şeklinde burada koşulmakta. Evet, burada 8 tane idman görmekteyiz. İdmanları gösteriyorum çünkü çim yarışı da olsa kum idmanında atın gücünü kuvvetini anlayabiliriz en azından. Mesela 4 numara Monte Cristo. Yani binini 3.8 gelmiş. Bu at hazır. 25.5 30 Eylül tarihli. Diyebilirsiniz ki biraz eskide kalmış, hani ufaktan arada bir zaman var. Fark etmez. Hiç fark etmez. Yani yarış 5'inde koşuyor. At 5 gün ara verse ne olur, vermese ne olur. Arada binek yapılmıştır, bir şeydir vesaire. At buraya daha kuvvetli getirmek istiyorlardır. Daha dinlenmiş getirmek istiyorlardır. Yani at bu dereceyi görmüş mü görmüş. Beni ilgilendiren o. Geriye kalan atlarla ilgili şunu söyleyeyim. Tabii ki 1000 metre çalışıp 4 yapmasıyla hemen hemen benzer bir idmanla ar geçti. Etkili olabilir. Ercan Çankaya çalıştırmış onu. Diğer atlarda da yani hemen hemen yakın idmanlar var. Birazcık artık atların nasıl desem orijinlerinin devreye girmesi gerekebilecek bir kısımdayız. Favori 4 numara Monte Cristo. Gökhan Kocakaya biniyor. Atın idmanı vesairesi her şey ortada. Ar geçti. 2 numarayla devam ediyorum. Ercan Çankaya idaresi izleyeceğiz. Aksoy Kürüs Safkan'ı. Daha sonrasında Erkoç'um 3 numara Ahmet Çelik'le yazılabilir. Bir de Ayhan Kurşun'la bir Teaseway temsilcisi Teaser Rocket 8 numaraya da şans tanıyabiliriz. Benim tercihim bu yönde oldu. Müslüm Şen'in bindiği turbo fanını dışarıda bırakmış oldum. 8 at var. Burada 2, önce 4, sonra 2, sonra 3, sonra 8 şeklinde bir sıralamayla 4 ata kadar çıkmış oluyoruz.
İkinci koşu saat 1.30'da 16 handikap 3 yukarı İngilizler 2200 metre çim pist yarışı. 7 atın iştirak edeceği bir mücadele burası. 1 numaralı safkan Umut Bey favorimizdir. İsmail Yıldırım'la birlikte bu atı önce yazıp başlıyorum oyuna. Daha sonra tabi burada başka isimlere de şans tanıyacağım. Kilo farkları burada etkili olabilir çünkü. 2 numara Luka Magic Gökhan Kocakaya ile öneriyorum. 32 gün evvel ikinci kalan safkan burada ihtimal dahilinde gözükmektedir. Peşi sıra arkadaşlar burada yine şans tanıyacağım bir safkan bulunuyor. 23 gün evvel kazandığı yarışta Hışman çizgi giderse Chief Ruler 6 numara 54,5 kiloda. Evet, bu 3 at yeterli olmasını beklediğim isimlerdir. Bu koşuda daha fazla at önermeyeceğim. 1-2 6 şeklinde bırakacağım. Ama bu yarış için şöyle bir not düşeyim. Tuttuğunuz herhangi bir at hangisi olduğu fark etmez. İçinizden geçen herhangi bir at fark etmez. Kupona ekleyebilirsiniz. Burada 4. at olarak, hatta 5. at olarak, yani bir at ya da 2 at ekleyebilirsiniz. Biz sadece buradaki at sayısı 7 olduğu için birazcık sınırlı tutmak istedik oyunu ve 1-2-6 şeklinde 3 atla geçmeyi hedefledik. Daha fazla at yazmak isteyenler yazabilir. Üçüncü koşu saat 2'de şart 5 dişi 3 yaşlı İngilizler 2000 metre kum pist yarışı. Arkadaşlar burada 6 adet safkan start almakta. Favorimiz 4 gün evvel koşmasına rağmen son yarışta ikinci olan safkan Ahmet Çelik'le birlikte Secret Love 4 numaradır. Bu at burada favoridir. Beraberinde tabi rakip hanesinde Kızım Mercan var. Bizce Kızım Mercan rakibidir. Mi Princesa Şükran Stasera ve işte Rosa Solis gibi bir grupla denk gelmiş olmasına rağmen 4 numara alternatif tekimiz olmuştur. 5 numara Kızım Mercan yanına tavsiye ettiğimiz safkandır. 2 ata çıkılabilir ya da 4 numara tek bırakılabilir. Gelelim 4. koşuya saat 2.30'da Akınlar Bey ve Final Duty'nin ekürü olduğu 6 safkanlı bir yarış. Kısa vade 6 düzeyinde koşulacak. 3 yukarı İngilizleri 1400 metrede çim pistte seyredeceğiz. Arkadaşlar favorimiz ekürlerden Final Duty'dir. 16 gün evvel ikinci olduğu yarışla birlikte favorimiz oldu. Mehmet Salih Çelik biniyor. Ekürisi Akınlar Bey'inde de Ayhan Kurşun olacak. O da yine 2 yarıştır ikinci olan. Son 6 yarışın 5'inde, son 5'inde tabela yapmış bir safkan. Ama burada bu mesafede daha etkili derecede gördüğü için Final Duty'yi öncelikli olarak tuttuk. Yanına rakip olarak 3 numara Seriday Müslüm Çelik biniyor. 1.23.37 derecesi var. Ve tabi 1.22.78 görmüş bir safkan. 4 numara Babaraji Özcan Yıldırım'la birlikte oyunda tavsiye ettiğimiz isimler arasında yer almakta. Bu koşuda arkadaşlar start alan Forlorn ve King Fury'yi de yazıp geniş kupona gidebilirsiniz. 2-3-4 küçük kupon, 5-6 ilavesiyle geniş kupon diyorum. Dikkat, burada hepsi yazmayın. Haş yapmayın. Çünkü onu yaptığınızda ekürüyü yazmış olacaksınız ikisini birden. Boşuna paranız gider. Onu yapmayın arkadaşlar. 2, 3, 4 yapın. Yanına ilave olarak 5, 6'yı yazarak geniş kupona çıkabilirsiniz.
5. koşu saat 3'te 17 handikap 4 yaşlı Arap atları 1900 metrede çim pistte start alacaklar. Şimdi burada 10 tane at var. Bakın burayı bir detaylı incelememiz lazım. Birçok detay var burada çünkü bunlara dikkat etmek gerekiyor. Şimdi bir kere bu mesafenin en hızlısı hangisi? 2.07.09 Şık Turbo 6 numara. Kim biniyor? Halis Karataş. Dış start tercihinde en dış kulvar alamamış ama 9. kulvar fark etmez. Yani 34 günlük güzel bir arası var. Şık Turbo bu arada çok iyi bir safkan. Onu söyleyeyim. Yani yarış performanslarında inişler çıkışlar var ama son yarışlarda bir istikrar yakaladı yavaş yavaş tabela konusunda en azından. Bunu burada bir galibiyetle taçlandırabilir. Şık Turbo'nun son yarış performanslarını görüyorsunuz. İzmir, Bursa ve Ankara koşmuş. Bir de son yarışta Adana'da start aldı arkadaşlar. Şık Turbo'nun performansı burada görmektesiniz ve bu yarışta Halis Karataş idaresinde izleyeceğiz. 34 gün evvel koşup kazanan safkan Bahar Bahir 3 numara. Ahmet Çelik'le birlikte tavsiye ediyoruz. Bakın çok fazla detay var. Çok fazla şey çıkar buradan. Yani bu konular böyle yaz yaz konuş konuş bitmez öyle konular diyebilirim bu yarışla ilgili. O da 34 gün evvel kazandı. Son 6 yarışta 2 galibiyeti var. Derece konusunda daha hızlı derece tabii ki yapabilir ama şu anda en hızlı derece Şık Turbo'nun elinde bu pist, bu mesafede. Altının ardından 3 numara arkadaşlar burada tavsiyemizdir. Sonra şimdi işler burada karışıyor. 1 numara Erdi Bey. 60 kilo olmasına rağmen yazılması gereken bir safkan. Ve son 6 yarışta bir galibiyeti var çimde. 2.08 derecesi var bu pistte. Bunlar önemli. Ama tabii geniş kupona geçiyorum. Son 6 yarışının 3'ünü kazanmış. Ve ikisini son yarışlarda kazanmış. Eray Çizik'le birlikte Dinamit 8 numaraya dikkat. 2.08'de var. Ve 51 kiloda start alıyor. Taç Mercan iyi derece konusunda 2.12'den ileri gitmemiş daha henüz. Hatta 2.13 bile diyebiliriz. Ama son 6 yarışının ikisi çimde olmak üzere 3 tane galibiyeti var. Kazanmış 3'ünü. Mehmet Keskin'in binecek 50 kiloda Taç Mercan'a da dikkat. 9 numarada burada sürpriz yaratabilir. Şapkadan tavşan çıkarabilir. Ve 7 numara Muzatcan. Göz ardı edilen bir safkan. Ama 52 kilo. Müslüm Çelik 54'e de binebilir ama yani en nihayetinde düşük bir kilo. 10 numara burada 7 numara 10 gün evvel start alan 7 numara Muzatcan'a da dikkat arkadaşlar. Oyun tercihimiz bu şekilde oldu. 6, 3, 1, 8, 9 ve 7 şeklinde bir sıralama. Farkındayım 6 at fazla gelebilir ama ilk 3 atta bırakıp küçük kupon olarak da tutabilirsiniz. En nihayetinde sıralama veriyorum. Bu koşu dediğim gibi zor bir yarış. İkinci altılı başlangıç ayağı detaylar var. Hepsine değindik. Ona göre oyunumuzu verdik. 6. koşuya geldim. Saat 3.30'da kısa vade 7. 3 yaşlı Araplar 1600 metre çim pist yarışı. 8 tane safkan start almakta. Şimdi buradaki tahminimi merak ettiğinizin farkındayım. Ben size çok güzel bir incelemeyle neden böyle bir tahmin verdiğimi, ne demek istediğimi açıklayacağım. Şimdi Burada bir Nergizli'yi bir gösterelim size. Nergizli son yarışı Cahide'de koştu. 3. oldu. Geçildiği atlar kimdi? Geçtiği atlar kimdi? Jülide Kız vardı. Bayan Altın vardı. Amandulo'yu geçti. Dilara Sultanım, Altıngöl bu şekilde giden bir sıralamadaki safkanları geçmiş bulundu. Jülide Kız tabii kazanması beklenen türde bir isimdi. Ona geçilmişti. Cahide de koştu. Nergizli. Amandulo 15 gün evvel o yarışta 4. oldu. Amandulo peki geçmiş yarışlarında ne yaptı? Nereyi koştu? Ne etti? Kısa vade 7 dişi koştu, kazandı. Kısa vade 6 dişi koştu, ikinci oldu. Son yarışta 4. kaldı. 1400'de kendi derecesini geliştirmesine rağmen geride kalmış oldu. Şimdi gelelim işin diğer boyutuna. Başka safkanlarda bir ihtimal var mı? Pek fazla gözüken yok diyebiliriz. Yani çok da fazla böyle bir şey gözükmüyor. Yani Dilara Sultan'ım zaten o yarışta vardı vesaire dedik. Bu koşuda arkadaşlar 3 numara Nergizli son yarışta Cahide koşusundaki performansına istinaden banko tek olarak görmekteyiz. Her iki altılı içinde atabilirsiniz. 6. koşudur en nihayetinde. İlk altılı alternatif tekimiz var. 2 teke çıkılabilir veya tekleri değiştirebilirsiniz. Tamamen size kalmış. Oynadığınız oyunun türüne, bütçesine vesaire göre değişir. Belki sadece ilk altılı yapıyorsunuzdur. Bu da olabilir. 3 numara Nergizli banko tek olarak görüyoruz. 3 arkası 4 sıralı ikilisini de tavsiye etmekteyiz. Bunlar bu koşuyla ilgili söyleyeceğimiz detay şeylerdir. Onları da bitirdik artık. Geçelim bir sonraki koşuya. 7. koşu Türk Silahlı Kuvvetleri koşusu. TSK adına düzenlenen koşu. Grup 1 4 yukarı Araplar kupalı bir koşu. 1500 metrede kum pistte çıkılacak. Arkadaşlar şimdi grup 1 18 tane at var. Bizi zorlayabilecek detaylar söz konusu. Tabi onlara değineceğim. Ama bu koşuda tuttuğunuz bir at varsa mutlaka yazın. Bakın ben söylemesem bile yazın. Yani çok net diyorum bunu. Ben o atı önermesem bile siz yazın onu. Çünkü tuttuğunuz at varsa bu yarışlarda önemlidir onu yazmak. Ben de zaten kendi tuttuğum atları yazıyorum. Ve başlıyorum. Favori 35 gün evvel kazanan ve 100 handikapıyla Seçerhan 15 numaradır. Kadir Tokaçoğlu biniyor. Kalbimdesin'de devam ediyorum. 16 numara Halis Karataş biniyor. Akın Sözen'de Torun Calas 17 numara öneriyorum. 15, 16, 17 ile başladık. Ercan Çankaya ile birlikte 11 numara Beyaz Işık'la devam ediyorum. Daha sonrasında Erkşan 13 numara Gökhan Kocakaya ile birlikte öneriyorum. Bundan sonrası birazcık daha artık fazla olur. Geniş kupon olur. Orayı da tuttuğunuz at varsa yazın diyorum. Benim tuttuğum atlar nedense hep böyle sayısı yüksek kısımda denk geldi. Öyle denk geldi yani. Tabip olabilir. Bakın tabip olabilir. Bir tek onu söyleyeyim ekstradan. Tabipi de yazıp oyunu tamamlayabilirsiniz. Benim kanaatimdeki oyunu tabii ki bu. Yani başka sizin tuttuğunuz at varsa işler değişebilir. 15, 16, 17, 11, 13, 9. 6 tane at veriyorum. 18 at var. 6 tane atla geçmeyi hedefliyorum. Zor bir yarış. Bu atların hepsi birbirini geçebilir. Gerçekten öyle bir ihtimal söz konusu. O yüzden dikkat diyorum. 8. koşuya geldim. 4.30'da elimizi çok rahatlatan, bütçemizi çok rahatlatacak bir koşu. Kısa vade 8. 2 yaşlı İngilizler 1500 metre kum pist yarışı. Bu koşuyla ilgili şunu söyleyeyim. İki tane at zaten görüyorsunuz. Kurt Ekürisi Safkanı Poetry in Motion ve Beauty of Darkness, ikisi arasında bir mücadele olacak gibi. İki atı bir incelemek lazım. Hangi mesafede ne yaptılar, ne ettiler, ne yarış koştular. Poetry in Motion'da bir başlayayım. Kısa vade 6 kazandı. Şart 5 kazandı. 1.15 olan en iyi derecesini 1.14'e kadar çekti 1200'de. Şimdi bizim için bu kıymetli. Beauty of Darkness'a bakalım. O ne yaptı, ne etti? O ise 1.19 bir derece, onu saymayın derim. Çünkü yani etkili olduğu bir yarış performansı değil. 6.lık en nihayetinde diye bakabiliriz. 1400'de 1.29, 1.29 ve kısa vadeye de en son kazandı 1.28.41 1400. Şimdi yarış koşulacak 1500'de. Tabii ki Poetry in Motion baktığımızda 1200'ün üstü şey olarak koşmadı etmedi. Ama benim favorim yine de Poetry in Motion'dır. 39 günlük bir arası var. 2 yaşlı bir İngiliz için böyle bir ara verilmesi çok kıymetlidir. 2 numara bu yüzden benim favorimdir ve alternatif tektir. 2 ve 4 ikisini bir arada yazarak oyununuzu yapabilirsiniz. Ama benim önerim, bakın idmanları da gösteriyorum. Benzer idmanlar var. Benim önerim 2 numarayı tek bırakmanız yönünde olur. Alternatif tek olarak 2 ve 4 şeklinde bir oyuna da gidilebilir. İkisinden birisini seçmek tamamen sizin bütçenize ve yapmak istediğiniz oyunun şekline göre değişmektedir. 2 tek olur ya da 4 numara ilave. Başka hiçbir oyunu düşünmeyin burada. 9. koşu atyarışı.com Coupe de Roy koşusu, kupalı yarış şart 1. Yine sponsorluk olan 2 yaşlı İngilizlerin 1400 metrede çim pist mücadelesi. 8 safkan start alıyor. Arkadaşlar ben size burada çok güzel tahmin vereceğim. Bir önce bir idmanları açayım ama. İdmanlarda 36-20-23.5 gören Süpersan 6 numara dikkat ve 1 numara Adres 49-70 24-22 idmanıyla dikkat çekmekte. Ve 36-23-60 gören Galibey 4 numara. Şimdi idmanlarda dikkat çeken bu 3 atı, 3 safkanı yazın. Bu 1. 6, 4 ve 1 numara. Bunları yazın. Yalnız geniş kuponda C. Eden 8 numaraya dikkat. Müslüm Çelik'le birlikte, Mehmet Salih Çelik'le birlikte düzeltiyorum. Ve Müslüm Çelik'le birlikte olan Baldwin 2 numara dikkat diyorum. Ben Pele'de olabilir Akın Sözen'le ama öyle bir 6 atlı bir oyun tercih etmem burada. Onun için bu koşuda arkadaşlar bu 5 atlı oyunu uygun görüyorum. Diyorsanız ki ben 2 teke çıktım.
Ne yapayım? O zaman arkadaşlar sahne sizin. Burada 3 numarayı da yazın ve arkanıza yaslanıp rahat rahat yarışı izleyin. Yani artık daha çünkü tehdit bir şey kalmıyor. Hatta Genç Erkuş'u da yazın 5 numarayı. 7 numara Monbiju'yu da yazın. Hepsini yazın geçin. Eğer 8 ata çıkacaksanız orada 2 tek yaptıysanız burada 8 atı da yazarsınız zaten. Öyle bir durum oluşuyor. Ha dediğim gibi buraya 3 at 5 at. 5 at bence burada uygun. 5 at da yazmak lazım. Şeklinde burayı düşündüm ama dediğim gibi eğer 2 tek yaptıysanız yani net 8 atı birden yazarsınız. 10. ve sonuncu koşu saat 5.30'da koşulacak. Burası şart 19 3 yaşlı İngilizler 1600 için pist yarışı. Arkadaşlar izleyeceğimiz 13 adet safkan bulunuyor. Passau Royal Hero, Ekürü Derko ve Dark Devil Ekürü. Ben bu iki ekürüyü de tavsiye ederek başlayacağım. 1 numara 2 numara diye başlayalım. Fark etmez hangilerini yazdım en nihayetinde. Bir nefes Çetin baş yerinde Ayhan Kurşun var. 16 gün evvel ikinci olan Akın Sözen'le birlikte Temptress 3 numarayı da tavsiye ediyorum. 4 numara Agnotiz'i de tavsiye ediyorum. 1, 2, 3, 4 şeklinde yaptığınız bu oyuna bir de ilave olarak sürpriz biraz olacak bir at. Eda Kaptan 10 numarayı da yazıp oyunu 1, 2, 3, 4, 10 şeklinde 5 atla yapabilirsiniz. Burada 1, 2, 3, 4, 10 şeklinde 5 atlı bir oyun yapabilirsiniz arkadaşlar diyorum. Ve bu videoyu bitiriyorum. İzmir 9 koşu, 1 banko ve bol sürprizli oyun. Diyarbakır bir banko bir alternatif, bir yarışta da 2 tane atlı bir oyun. Her ilimizde küçük kupon geniş kupon bulunmakta bilginize. Kanala abone değilsek abone olalım, videoyu beğenelim. Katıl üyesi olarak veya teşekkürler üzerinden destek verelim diyorum. Ve herkese de bol şanslar diliyorum arkadaşlar.